Sevmediğim işi yapmaktansa sevdiğim işi tercih ediyorum. Bu da benim annem. İnekleri sattırmaya çalışan, her şeyden çok sevdiğim. Bazen uyuşamıyoruz. Tartışma dolu ya ama o kadar olacak.
Ama bu arada uşağım evlenene kadar. Evlendi mi kim bilir nereye kaldır atacak beni.
Gel haydi gel, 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 gel. Ablamlar hep kızıyor, abim kızıyor, annem kızıyor. Bırak git, yapma hayvancılık, sigortan yok, maaşın yok, şeyin yok. Ama yani ne bileyim gitmiyorum. Bazen yeri geliyor evde tartışma bile oluyor onun yüzünden. En azından diyorum bırakın sevdiğim işi yapayım. Sevdiğin işi yapmadığın zaman yaptığın işten zevk alamıyorsun. Ne bileyim sürekli emir altında oluyorsun. Kendi hayvanların olduğu zaman, kendi işin olduğu zaman, severek yaptığın zaman öyle bir sıkıntın olmuyor. En azından diyorsun kendi işim ne zaman olursa yaparım. Evlerimin başında yazı yazdım taşına. Gelen geçen okusun neler geldi başıma.